Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Seat Leon FR 2019 model. Aracımızda full link aktivasyonunu yaptık. Bildiğiniz üzere full link bunlar da açık değildir. Bazı araçlarda açıktır, bazı araçlarda açık değildir. Öyle söyleyelim. Bazı araçlarda da kamera yoktur. Bazı araçlarda da vardır. Müşterimiz sonradan kendisi kamera taktırmış. Gördüğünüz gibi kamerası çalışıyor. Biz sadece full link aktivasyonu yaptık. Aracımız 2019 model. Aracımız bu arada Afyon'dan geldi. Kendisine teşekkür ederiz. Bizi sosyal medyadan takip eden müşterimiz. Şimdi full link'i deneyelim. Çift USB girişimiz var. Her ikisinden de çalışabilir. Şöyle iPhone'umuzu bağlayalım. iPhone'umuzu bağladık. Gördüğünüz gibi bağlantı kuruluyor. Full link'e basıyoruz. Ve CarPlay ekranımız geliyor. Telefondan da izin verdiğimiz takdirde CarPlay'imizi kullanabiliriz. Navigasyonumuzu stabil bir şekilde kullanabiliriz. Konum geldiği zaman direkt navigasyon ekranına gelir. Premium müzik programlarımız varsa da navigasyon kullanırken bunları da dinleyebiliriz. Gördüğünüz gibi şu an YouTube müzik uygulaması. Bu şekilde yolculuğumuzda gayet rahatlıklı ve kolaylık olacaktır. Aynı zamanda Android Auto ve CarPlay aktivasyon yaptığımız için Smart Box kullanıp orijinal ekranında Android'e çevirebiliriz. Ve onun sayesinde hareket halinde video ve YouTube'dan görüntülü videoları izleme kolaylığı da sağlayacaktır. Aynı zamanda bu kablolu bağlantı kablosuz aparatımız da mevcuttur. Kablosuz aparatımızı USB'mize takıyoruz. Bluetooth üzerinden kendisini kablosuz olarak aktarıyor. Bu da bilginiz olsun. İşlemimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir araçta görüşmek üzere.